Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X D ön parkurunu yapacağız arkadaşlar. Evet, başladık bu arada. Evet arkadaşlar, ses gelirse özür dilerim. Burada dikkatli olmaya çalışıyorum. Koltuklara oturuyoruz çünkü arkadaşlar. Aniden. Evet, hiç yanmadan geçtik. Yani bilmiyorum geçtik mi? Evet, umarım bu yerde yanmayız. Şöyle yaptık. Bu yerde bazen zorlandığım da oluyor arkadaşlar. Evet. Hiç yanmadık. Bu arada. Bu yerde zaten hiç yanmam arkadaşlar. Hep hiçbir yerde yandığım olmadı sanırım. Evet. Ay arkadaşlar ya. Ama oldu şimdi. Bugün oldu arkadaşlar. Bu videomda oldu. Evet, burada videolarıma bakacağım. P K X D ön parkurunu yaptım mı diye. Yok, ona göre gönderdim arkadaşlar. Burada burada görünmez bir şey var arkadaşlar. Düştük. Of ya. Evet. Şöyle buradan anlayabilirim. Evet. Ya arkadaşlar, şurada lila rengini mi görüyorum yoksa bana mı öyle geliyor? Evet arkadaşlar, lila rengi baya bir güzel renk arkadaşlar, bu lila rengi. Of ya, tam orada yandım. <coughs> Evet. Nerede kalmıştık? Ha. Burada kalmıştık arkadaşlar. Neden? Ha, ben her zaman buraya basmayı unutuyorum ya. Ya kafa rengi. Beyaz. Allah Allah. Bak benden örnek alıyor. Zaten gıcığım. Gıcık oluyorum benden örnek alan, alanları. Ama arkadaşlar harbiden onlara sinir oluyorum. Ya düştük arkadaşlar. Bu arada siz de bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar yandım ya. Birisi daha ölmüş, yani yanmış aşağı düşüp. Evet. Bur- en son burada kalmıştık. Ben eskiden bu yerde zorlan, zorlanmıştım arkadaşlar. Evet. Yapıyoruz. Arkadaşlar bu arada sonda e, çok güzel bir ödül var arkadaşlar. Baya bir güzel ödüller verecek ama tabii ki para değil arkadaşlar. Ama e, oyunda ama parkta var olacak arkadaşlar. Bir de kaydırak yani salıncak da olacak. Başka bir şey yok.
Galiba. İşte bilmiyorum arkadaşlar. Belki yanlış anlatım, anlatmış da olabilirim. Yani belki doğru da hatırlam hatırlamıyorumdur. Evet. Ay düşüyordum. Arkadaşlar bu yer baya bir uzun ya. Evet. Ay yanıyorduk. Evet. Buraya, buraya da yaptık. Ya. Neden yanıyorum? Ay aşağı düşüyorum. Düşmek de istemiyorum. Evet. Yapıyoruz. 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 Ay söyleyemedim arkadaşlar. Evet. Geçiyoruz. Aa az kaldı. Bu son diyeceğim de diyeceğim. Ama arkadaşlar burada illa burada geç. Şunu çıkarayım. Tamam. Arkadaşlar saç bandımı çıkarayım demiştim bu arada. Yani başka bir şey çıkarayım demedim. Şu böyle de geçebiliriz P K X D'de aynı o diğer yerdeki gibi. Ya bu yerde fazla zor, zorla ya ama zorlanıyorum bazen, bazen de zorlanmıyorum. Evet. Ama hiç değmiyorum. Nasıl yandım yani? Saçımı değdi, bir yerimi değdi hiç bilmiyorum. Arkadaşlar ben bunları ilk gördüğümde tam şuraya patates zannetmiştim. Sonra bir baktım maalesef başka bir şeymiş arkadaşlar. Böyle sarı bir şey arkadaşlar. Cisim. Bunlar yavaş yavaş yok oluyor arkadaşlar. Şuradan şöyle atlayalım. Ben biliyorum mavi, yani lacivert, ee, sarı, ee, mavi sanırım. Evet, bitti. Evet, burada ay düşüyorduk. Bu yer bayağı bir kolay. Evet. Arkadaşlar parkurun bitmesine az kaldı ve size dediğim yer böyleydi. E, hep zaten yanmıştım. Sabah da yanmıştım arkadaşlar. Sabah çekmiştim ama silmiştim yine yanlışlıkla. Zaten siliyorum yanlışlıkla arkadaşlar. Yine mi yandım ya? Yine mi yandım? <sighs> Burada hareket yakma var. Ama yakmayacağım çünkü bize olmuyor. Bir tek böyle e, aile şehrinde, Adopt Me'de e, ben yanlış ya arkadaşlar yanlış yöne gidiyorum. Ya neden ama? Neden ama? Neden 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 neden? Evet arkadaşlar yapıyoruz. Burada ben bayağı bir e, YouTube'lere YouTube'lere bakıyorum. Bu arada e, kendi videolarımı da beğeniyorum. Yani aa, başkası mı beğendi demeyin. Tabii ki de ben beğendim arkadaşlar. Tüm videolarımı ben beğeniyorum. Evet arkadaşlar, burada şu parlak kanadı almayacağım. Parlak gözüküyor ama normalde siyah. O yüzden şunu al. Ya, ya almam gerekiyor arkadaşlar. Çünkü o beyazını alacaktım. O parlak tabii ki siyah arkadaşlar. Ben zannettiğimde böyle parlak. Yani bir beyaz. Evet arkadaşlar, şu an şu şapkaları almamaya deneyeceğim. Evet, şunu alalım. Evet arkadaşlar, aldık. Evet, burada havuz gibi bir şey var ama değil, şöyle oturalım. Ama değil arkadaşlar, işte havuz sanırım. İşte bilmiyorum. Arkadaşlar benim en sevdiğim şu renkli top. Ay. Arkadaşlar arada kaldık. Heh. Evet, burada kaydırak var. Burada kaydırağa şuradan da çıkabiliyoruz. Evet, şuradan da çıkabiliyoruz zıplayarak. Evet. Şurada da salıncaklar var. Evet. Binemedik. Aa, arkadaşlar dondurma şeklini yaptım resmen taştan. Evet. Arkadaşlar altta bir tane daha renk. Ay. Evet arkadaşlar, hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.